Marmara Denizi'nde son günlerde fay hareketliliği yaşanıyor. Marmara Denizi'nde son 24 saatte meydana gelen depremler sonrası, olası Büyük İstanbul depreminin habercisi mi, sorusu da yeniden merak konusu oldu. Söz konusu depremleri değerlendiren yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, peş peşe yaşanan depremlerin fayların doğal hareketleri olduğunu kaydetti. Marmara Körfezi'nde yaşanan depremler 4'ten küçük olduğu için hiç ciddiye almıyorum ifadelerini kullanan Görür, Marmara'da hali hazırda bir deprem beklendiği uyarısını da yineledi. Marmara Körfezi'nde yaşanan depremler 4'ten küçük olduğu için hiç ciddiye almıyorum. Bunlar her yerde ve her zaman olabilecek depremler. Fay dediğimiz şey ölü olmadığına göre nefes alıyor. Ben uyusam, hiç hareket etmesem kalbimi yine de duyarsınız. Korkacak mısın benden? O yüzden bu depremleri hiçbir şekilde ciddiye almayın. Ama Marmara'da hali hazırda bir deprem bekliyoruz. Orada canlı bir fay var. Bu yaşanan depremler de canlı olduğunu gösterir.